Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte buzlu suda kalma yarışması yapacağız arkadaşlar. Arkamızda gördüğümüz gibi bir küçük havuzumuz. Orada Lina kendi halinde takılacak. Çünkü kızımı buzlu suya sokamam. Küçücük bir çocuğu buzlu suya sokulmaz, yarışmaz çünkü. Efe ve Taner yarışacaklar. Ben moderatörlüklerini yapacağım. Onlara harika ötesi 40 tane soru hazırladım. Şimdi havuzlarımızdan bir tanesi küçük ama bir diğeri de olabildiğince büyük. Bildiğiniz çeşme suyunun soğuk tarafını açtım.
Oo.
Bayağı soğuk sular.
İkisi de çok soğuk. Şimdi küçüğe girmenin bir dezavantajı var. Çünkü buraya tam olarak 400 kilo buz sokacağız arkadaşlar. Her bir torbası 10 kilodan oluşuyor. Soruyu bilemeyene, tahmini uzak olan kişiye 10 kilo buz dökeceğim havuzuna. Yani küçük havuza doldurduğumu düşünün.
Oo.
Küçük havuz daha çabuk soğur çünkü. Su oranı az olduğu için ne kadar buz çok, su da az olduğu için o kadar soğuk demek.
Evet.
Taş kağıt makas yapacaksınız.
Gel.
İnşallah büyük olan bana çıkar.
Yenilen küçük havuza. Bence burada üç kere taş kağıt makas yapın. Çünkü bayağı zorlu olacak küçük havuz için durumlar
Doğru.
Doğru doğru evet evet.
tamam mı?
Tamam hadi bakalım.
Hadi bakalım bir, iki, üç.
Haydi bakalım.
Taş kağıt
Taş kağıt
Makas.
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 Taş kağıt makas.
Bir sıfır.
1-0 öndeyim. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
1 1
Bir taş kağıt makas.
Bir bir. İki bir.
2 1
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Üç.
İşte bu ya işte bu. Ben kazandım.
Küçüğe ben mi giriyorum?
Buraya ben giriyorum.
Evet küçüğe sen giriyorsun Taner.
Buraya ben giriyorum.
Ya ne güzel önde gidiyordum ya.
Çok güzel oldu. En sonunda nasıl çevirdim ama.
Allah iyisin ha.
Gördün mü? Su harbiden soğuk. Ya gerçekten soğuk. Ben bu kadar soğuk olmasını beklemiyordum bu arada.
Şimdi buradaki buzları gösterdiğim zaman arkadaşlar şok olacaksınız. Efe de siparişi verdikten sonra bir şok olmadı değil.
Gerçekten beklemiyordum.
Ama geldiğimiz günden beri bu video için sürekli bana ısrar ediyor. Bunu hak ettin.
Evet, evet, evet. Gerçekten Tamam.
<laughs> Tam olarak 400 kilo buz var burada. Şu paketlerden bir tanesi 10 kilo. 40 tane paketimiz var. Yani bu ne demek oluyor? Su değil buzun içinde yarışacaksınız. Çok fazla buza kalmak ne yapıyordu Efe?
Hipotermi yapabiliyor.
Hipotermi olursanız ne olur teyzem?
Ee, Allah korusun hiç iyi şeyler olmaz teyze.
<laughs> Allah korusun. Yani.
Ben ben Taner Kaçar termiği olur.
Aynen öyle olur. Hip Taner, soruları
Gerçekten ya.
Aa,
bilemezsen yandın, yandın Taner.
bu buz ya.
Bu ne?
Ee, akşam istediniz.
Bu ne böyle?
Burada güneş oluyor, akşam çekelim dediniz. Biz de şimdi doldurduk. Tabii ki soğuk olacak.
Ben yemin ederim bu kadar soğuk olacağını tahmin etmiyordum. Bu suyun daha buz gelmedi. Ya
Efe yaktın bizi
Yani.
Böyle bir şey olamaz.
ya. Nereden çıkarttın ya?
Gerçekten soğuktan yanacağız.
Buz da buz.
Hadi hazır mısınız?
Gidiyor muyuz şimdi ya?
Bence girin bir.
Hiç giresim yok soğuk mu ya?
Hadi bir, iki, üç, dal.
Ben vazgeçtim kaçıyor.
<laughs> Daha buz gelmeden. Sen de orada takıl kızım benim tamam mı? Suyunun tadını çıkar. Tamam. Tamam mı anneciğim?
Hah ben oturdum.
Ben daha oturamadım ya.
Bayağı soğuk.
Donmaya başladım. Kolumu bile sokamıyorum.
İlk sorumuz geliyor. Bir karınca kendi ağırlığının kaç katını taşıyabilir?
Kim söyleyecek önce?
Senle başlayalım Taner.
Benim Heh, 45 katı diyorum ben.
100 kat.
45 katıyla Efe kazanıyor.
Nasıl ya 100 kat değil miydi?
İşte be.
Çünkü 50 katıydı.
Kaçtı?
Ya 50 ile 100 arasında gittim geldim ya.
50 katı mıydı? İşte bu ya.
50 katına daha yakın bir tahmin olduğu için Efe kazandı.
İşte bu.
10 kilo buzla başlıyorsun Taner.
Oo,
Efe yaktın beni.
Geliyor.
harika.
Ben bu yarışmayı kazanmazsam.
Dur annem öyle tek tek olmaz. Şöyle bir anda boşaltacağız.
Bir anda bir anda evet öyle tek tek değil.
Evet. Getir.
Yavaş, yavaş,
Haydi.
Oo.
yavaş.
Oh! Allah!
Hayda.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Kütleyi öne al.
Oo.
Gezdir, gezdir, gezdir.
Efe.
Oo.
Bir anda dondu.
Garip garip sesler çıkıyor Taner'den. Hala duruyor.
Eriyor, eriyor. Eriyor ama buz gibi yaptı.
İkinci sorumuz geliyor.
Hazırız.
Çok soğuk.
Bir insan ömrü boyunca yaklaşık kaç kez öksürür?
400 bin diyeceğim.
450 bin.
Diyor ve Taner kazanıyor çünkü
Al işte ya. Ya ama böyle olmaz ki ya. Böyle olmaz ki ya.
çünkü bir milyon kez öksürürmüş.
1 milyon mu?
Tabii canım 400 bin ne ya?
Bir milyon.
Ömür boyu diyor.
Oğlum ben bir hastalanınca yüz bin kere sadece bir hastalıkta öksürüyorum.
Doğru.
Bana göre bir milyon az bile olmuş. Şimdi Efe'ye bir 10 kilo buz geliyor.
Efe bir tanesi bile donduruyor.
Ciddi mi? Su soğudu mu gerçekten?
Söyleyeyim sana. Yemin ederim baksana elimin üstünde duruyorum.
Efe!
Eyvah. Hayır hayır hayır.
Geliyor. Dikkat ayağına gelmesin. Huu!
Abo soğuğu nasıl geldi? Bu ne?
Acayip acayip.
Ya.
Bu ne dondu?
Vallahi bir tane bile dondurdu.
Abi yemin ediyorum.
Ödül ne ödül ona göre.
Ödülü daha söylemediniz mi?
Gerçekten ödül ne ya?
Valla 5000 lira verelim.
Düşün hadi düşün. Tamam 5.
Tamam mı?
5000'i
Dünyadaki en uzun tren yolculuğu kaç kilometredir?
4200 kilometre.
Efe?
4300 kilometre.
Diyor ve Efe kazanıyor.
İşte bu.
Ya nasıl be? Ya kopya çekti ya.
İşte bu.
9300 kilometreydi.
Bayağı da varmış ya.
E tabi ta Avrupa'dan kalkıp Çin'e gidiyorlar ya.
Evet, evet. E yani sen çok az söyledin Taner'cim.
Ben niye hesaplayamadım ya?
İşte bu ya.
Kaçmış? 9000 mi?
Taner'i 20 kiloya çıkardık.
Oo.
Ben yandım.
Gel gel gel.
Yavaş aşağıdan dökül.
Aşağıdan. Huu.
Eyvah.
Ya yapma Lina yapma yapma. Yapma. Yapma babam yapma babam.
Eyvah.
5000 lira kırışırız kız.
Ya siz 10 kiloyla 20 kiloyla böyle çırpınıyorsanız 400 kiloda ne yapacaksınız?
Şu elini bir soksana. Elini bir sok elini.
Abo!
Gerçekten buz gibi oldu ya.
Gerçekten soğuk. Bir dalgıç balinası suyun altında kaç dakika kalabilir?
2 saat.
Yani 120 dakika.
Evet.
E, 125.
Ama böyle de olmaz ki ya.
120 dakikayla tam puan Efe kazanıyor.
Ciddi mi?
ya hadi be.
Vallahi sallamıştım. Yemin ederim salladım.
Efe kazanıyor.
2 saatten fazla kalır balina ya.
Eyvah 30 kilo oldun Taner.
Of işte bu ya.
Uuu. Dünyadaki en ağır altın külçesi kaç kilodur? Taner.
45.
Efe.
50 kilo.
Demek
Diyor ve Efe kazanıyor 250 kiloydu.
yok artık.
Yok.
Daha Fırat Nehri'nden dağ gibi altın çıkacak. Bilmem kaç bin
Abu.
Ya Lina sen beni yaktın Lina.
kilo.
Yine de döktü hepsini.
Uuu. 40 kilo mu oldun Taner?
Bu ne?
Al Efe.
Çok soğuk.
Hediyem olsun. <laughs> Ben dayanamayacağım.
Diğer soru nasıl dayanamayacaksın ya? Dur daha yeni başladı.
Vallahi çok kötü oldu.
Abart.
Gel elini bir soksana direkt buz. Hadi çabuk sor çabuk.
Biraz yüz de bu ısınsın bir şeyler yap.
Evet.
Yüz diyor kıpırdadıkça daha çok oluyor.
Bir insan ömrü boyunca kaç litre gözyaşı döker?
45 litre.
44 litre.
Diyor ve Efe kazanıyor 65 litreydi.
Ya yok artık be.
Oo işte bu ya. Abi sen bugün hiç sallayamıyorsun ya.
Getir canım. Ya 45 litre nedir ya?
Gözyaşı diyorsun ya.
Gözyaşı bir ağladım mı ben 100 litre ağlıyorum.
Bu ne biçim soru ya?
Ya yok artık.
Bu işte hile yok değil mi?
Getir canım.
Yok gerçekten sallıyorum.
Efe. Cevapları bilmiyorsun değil mi?
Taşıma annem.
Abi bilsem 45 der miyim?
Hii, Allah yere döküldü buzlar
Ama
Ben karışmıyorum.
ya.
yapmayın.
Ya yukarıdan dökme, yukarıdan dökme.
Buzlar yere gitti ya. Huu!
Arkadaşlar oradan gözükmüyor ama içerisi buz dolu.
Suyun içinde belli olmuyor şeffaf olduğu için.
Diğer sorumu alabilir miyim acaba?
50 kilo mu oldun Taner?
Oo öyle bir şey mi var? Bana buz atıyor.
Dünyadaki en büyük kar tanesi kaç santimetre çapındadır Taner?
Bir santim.
Bir santim mi?
Karın mı?
Karın karın santimetre kalınlığı en
Kar.
Döndün Taner abi.
büyük.
2 milim.
Tamam ben söylüyorum artık ya.
Bir santim mi diyorum iki milime düşüyor yahu.
Tamam 10 santim.
Ya yürü git ya.
10 santim.
35 santim ya.
38 santimle Efe kazanıyor.
Oo.
Dök kızım. 60 kilo.
Ama Lina sen bana bilerek yapıyorsun ya.
Dünyada her gün kaç litre petrol üretilmektedir? Her gün kaç litre?
100, 100 bin.
100 bin litre Taner diyor ve Taner kazanıyor.
110 bin litre. Yok be.
Ya hayır ya.
Çünkü 100 milyon litreydi. Dök kızım dök. Sen bir 20 kilo ol artık yeter.
De geliyor neyse.
Dök annem.
Bir şey yok ki ben ölüyorum ölüyorum.
Dök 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 dök. Oo, görünüyor mu yahu?
Ya döktüğü gibi soğuğu
Dünyadaki en uzun sarkaçlı saat kaç metre uzunluğundadır? Taner.
15 metre.
Efe.
20 metre.
20 metre net cevapla Efe kazanıyor.
Ya bu biliyor soruları ya ben.
Ciddi mi? Ya gerçekten salladım ya.
Ay Lina.
Vallahi salladım ya.
Vallahi bu biliyor ya.
Patladı yahu. Dök Taner kendi buzunu. Biraz havadan dök ya. Bir insan günde ortalama kaç litre hava solur? Kaç litre?
500 litre hava soru.
500 litre Taner.
110 litre.
Ya.
Diyor ve Taner kazanıyor 11 bin litre hava soluyoruz.
Ya bir şey olmaz Taner abi bak benim dediğimin üstüne ekleme ya.
Efe'ye annem Efe'ye. Doldur.
Hayır ya.
Zevkle zevkle.
Oo.
Çok soğuk oldu.
Abi böyle bir şey yok
Evet.
Ya buz gibi oldu bu ne?
ya.
Daha sen kaç kilo oldun?
Daha dur ne oluyor?
Daha dur Taner abine yetişene kadar.
Kızım atınca patlıyor ya ya.
Of. Aa, buz gibi oldu.
Bir çıta 100 metreyi yaklaşık kaç saniyede koşar Taner?
Yedi buçuk saniye.
Efe?
4 saniye.
Efe, Taner daha yakın 6 saniyeydi.
Nasıl? Nasıl ya?
Bir saniyeyle kaybettin.
Dök kızım dök.
Efe'ye buradan dök annem.
Hayır ya. Ya çok soğuk bu ne?
Daha ne oldu ki Efe? Ben bir geberiyorum şu an.
Daha durun. Kaç litre oldu oğlum senin?
Benimki 30 oldu galiba şu an.
Bununla mı?
Evet.
Eda bir şey değilmiş.
Bir şey değil bana
Huu.
Oo yukarıdan yapmayın, yukarıdan yapmayın.
40-50 geldi.
Çok iyi. Dünyada bir dakikada kaç Instagram fotoğrafı paylaşılır?
1 milyon.
Taner.
Bir buçuk milyon.
Diyor ve Taner kazanıyor. 2 milyondu.
Evet bir milyon ne ya?
Ya hayır ya.
8 milyar insan var ya.
Yaklaştın Taner'e. <laughs> Gel aşkım gel dökelim.
Ya dondum vallahi dondum bak. Tamam uzaktan uzaktan uzaktan.
Uzaktan koyalım. Şöyle. Dök Allah! Seni de düşürecektim annem.
Ben koydum, ben koydum.
Bir insan ömrü boyunca ortalama kaç litre idrar üretir?
20 bin litre.
20 bin litre.
22 bin litre.
Diyor ve Efe kazanıyor 30 bin litre.
İşte bu. Hayır ya.
Be ama bu olmaz ya. Efe ben sana cevaplıyorum ondan kazanıyor ya.
Ama yakın cevaplar ve güzel cevaplar veriyorsunuz.
Sen de öyle yapıyorsun sana.
Bir dokun bir dokun.
Abi bu ne? Bir dakika bir dakika bu hiç normal değil.
Bilmiyorum ki o ne.
Harbiden çok soğuk.
Bana mı dökeceksin? Ve Efe değil miydi?
Sana ya. Yo sana.
Hayır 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 bana değil.
Sanaydı.
Taner abi bu yarışmayı ben kazanacağım.
Şöyle yapalım. Üç soruyu üst üste doğru cevaplayan joker hakkı kullansın yer değiştirsin.
Tamam.
Dünyadaki en yüksek bina kaç metredir?
848 metre.
848.
850 metre. Ha 850.
Bilemedin 828 metre Efe'ydi.
Ya 890 değil miydi Burcu Helal
Hayır 828 metre.
Hayır bak teyze buzunu atıyor.
Oo!
Ya ne yapıyorsun diye ya?
Ne yapayım ağır yahu.
Hayatımda hiçbir videoda bu kadar zorlanmadım.
Gel ay felaket soğuk.
Direkt buz ya buz buz.
Taner seninki çok soğuk.
Buna bakalım teyze. Bu da soğuk.
He, ne bu oğlum sen bir de buraya dokun.
Dokunsana bir Efe.
Seninkiyle arasında neredeyse 50 50 derece fark var.
Bu ne? Ben hayatta yer değiştirmem. Yok.
Şş, bacağa bak kıpkırmızı oldu.
Allah! Ortalama bir köpek günde kaç kez havlar?
Bir kez. Ya dinle.
Bin dedi.
999.
Ya ama
Taner kazanıyor 100 kez de.
Bir kez de ya. Evet.
ya
Aa.
Doldur.
Aa! Tamam atın şunu.
Dünyada bir yılda kaç ton kahve tüketilir?
Bir buçuk milyon ton.
1.2 milyon ton.
Taner kazanıyor 7 milyon tondu.
Oley be!
Ya hayır ya.
İkinci
Hayır ya.
Doldur kızım.
bildin.
Oo!
Bunu da bilirsem Joker hakkım oluyor.
Evet.
Hayır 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 öyle bir şey yok.
Aha, hiç karışmam.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yok söyledik söyledik.
Burada soğumaya başladı ama. Geçiyoruz diğer soruya.
Babuş çok çalıştın sen bugün.
Bir, bir zürafanın dili kaç santimetre uzun olabilir?
Evet Efe.
Az önce ilk ben söyledim.
Ben söyledim ya bir buçuk milyon ton dedim ya sen bir iki.
Evet sıra sende. Kaç santim uzun olabilir?
Ya ama olmaz ki böyle ya. Olmaz ki ya.
Zürafa dili.
37 santim.
Taner zürafa dili.
42 santim.
45 santimle Taner kazanıyor.
Hayır ya.
Vay be.
Hayır ya.
Yer değişiyoruz.
Dök annem. <laughs>
O buraya dökecektin.
Nasıl yer değişiyoruz ya?
Yok Efe kaybetti. Doğru yere döktü.
Tamam üç kere ben bildim ya Joker'i kazandım.
Tamam. Tamam gene buraya dökmesi lazımdı.
Bir dakika yer, Taner abi yer değiştirmeyelim başka bir istediğini yapalım.
Buraya mı geçmek istiyorsun?
Hayır vallahi.
Hayır hayır baba değiştirin.
Değiştir değiştir bak bak bacaklarıma bak.
Kazanırsam
Değiştir.
ya ben ne yapacağım orada?
Gel gel.
Ya hayır lütfen yapmayın.
Hey, hey! Arkadaki buzsuz sudan ısınıyorlar.
Aa şok havuzu.
Hey hey hey! Geçin bakalım.
Oh, karıncalandı.
Abi bu ne? Bu ne? Yok. Yok bu olmaz.
Ayak ayağım karıncalandı
Karıncalandı diyor ya.
Bir dakika şaka yapmıyorum.
yemin ederim.
Bu, bu kadar soğuğu zararlı.
Oo.
Abi ayağım hareket etmiyor bu arada soğuktan.
Mosmor oldu ayaklarım.
Ya o havuz onun iki katı su dolu.
Oo. Ya bu şeyle şeye zararlı değil mi abi?
Yani.
Hem de nasıl?
Hayır sen neyse de bana zararlı.
Tamam kıyamadım Efe'ye ya değişelim.
Ah.
Kıyamadım gel.
Eğer ki pes etmeye isteyen varsa pes edebilir.
Gel. Kıyamadım ben Efe'ye gel.
Öbür yarışmaya devam edecek.
Abi sana da çok soğuk.
Ben
Bak gördün mü?
Abo. Aa.
Oo.
Bu ne abi? Benim su harbiden sıcakmış.
Tamam diyorum ya sana.
Tebrik. Oo, eline bak buz tutmuş.
Gerçekten şey böyle bir şey yok.
Bir insan ömrü boyunca yaklaşık kaç saç teli döker?
500 bin saç teli.
500 bin, Diyor ve Taner kazanıyor 9 milyondu.
550 bin.
9 milyon.
Tabii canım.
Evet 9 milyon.
Dökün tamam ben bunu hak ettim.
Woo.
Evet ben bunu hak ettim.
Biraz hızlanalım mı?
Hemen hızlanıyorum. Dünyanın en uzun asma köprüsü hangisidir ve uzunluğu kaç metredir? Hangisidir'i geçiyorum. Uzunluğu kaç metredir? Asma köprü en uzun.
Ben söylüyorum.
Evet.
Evet. 250 metre.
1 kilometre.
Yani bin metre.
1000 metre.
Diyor ve Taner Efe kazanıyor 4600 800'dü.
Dök o. Dök.
Dök yavrum.
4600 mü? Yuh, o neymiş öyle ya?
Evet.
O neymiş? Nerede ya o?
Ne yap? Everest'in tepeye mi koymuşlar?
Aynen.
Gel gel. Yattı balık yan going.
Yan going.
Abi onu düşünemiyorum ya.
Ben e, yer değiştim ya. İki saniye şurada şok havuzu yapabilir miyim? İki saniye.
Öyle bir şey verelim mi?
Bence olsun. Evet
Tamam hadi
Olsun olsun.
o, o suyu gördükten sonra gerçekten evet derim ben.
verelim. Hadi geç. Uyu, aa! Sıçrattı bacaklarıma buz gibi. Taner.
Oo, oo karıncalandı.
Abi istersen istersen orada yarışsa abi
Karıncalandı.
Donmuş ayaklarım donmuş.
sen.
Taner, bence sen pes et.
Tamam.
Bu ne hal?
Tamam son kez son kez hadi.
Bir mavi balina tek seferde kaç litre su yutabilir?
3000 ton.
4000 ton.
70 bin litre. Yani Taner kazanıyor.
70 ton.
Evet, Efe'ye döküyoruz.
Abi ya. 1000 ton dedim ben ya. 1000 ton ne demek?
Efe seninki ne ki ya?
Ama ben gerçekten
Şu an seninki soğudu mu?
Hadi. Heh.
Abi benimki soğudu da seninkinin yanında hiçbir şey ya bu.
Geliyor.
Oo teyze niye üstüme üstüme atıyorsun?
Ben yaptım mı? Doğru mu?
Oğlum elimden öyle çıkıyor. Dünyadaki en uzun yaşayan ağaç kaç yaşındadır? Taner kaç yaşındadır?
2500.
2500 diyor ve Taner kazanıyor 4800'dü.
2400. Ya 4800 yıl bir
Dök.
Zeytin ağaçları zaten 3000 yıl yaşıyor
ağaç yaşar mı ya?
Annem ağır annem dikkat et aşkım.
ya zeytin ağaçları. Ben az bile söyledim.
Dök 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 bravo. Dünyadaki en hızlı kaplumbağanın saatteki hızı yaklaşık kaç kilometredir?
0.3 kilometre diyorum.
Ben de bir kilometre değil.
1 kilometre mi?
Sen kaç dedin?
0.5 kilometre ile Efe kazanıyor.
Ben işte bu.
Dök yavrum.
Sen nereden biliyorsun 02'yi ya?
Ya kaplumbağa dediğin yürüyemez ki.
Milimetrik milimetrik yürüyor ya. Dök çocuğum.
Baba özür dilerim.
Ah kızım, canım kızım.
Abi çıkıyor mu artık ya?
Dünyadaki en büyük deve kuşu yumurtasının çapı kaç santimdir? Deve kuşu yumurtasının çapı.
Ee, 40, 40 santim.
Çabuk ol Efe donuyorum ben burada.
Taner.
42 santim.
Ya ama
Diyor ve Efe kazanıyor 18 santimde.
Ya şöyle ya.
işte bu ya.
Ay Taner, Taner bu suda durulmaz.
Yok ben pes ediyorum. Arkadaşlar ben pes ediyorum.
Oha pes mi diyorsun?
Allah.
Maalesef dondum ya.
Pes etti.
Ya bakabilir miyim?
Oh.
Buz buz çık şuradan çık.
Lina çık çabuk çabuk çık.
Dur biraz deneyeceğim.
Havuza atla. Arkadaşlar bir kapak fotoğrafı molası verelim diye bütün paketleri içine koyduk. 5 dakikada fotoğraf için böyle kaldılar. Bence bunu burada bitirelim. Sonu iyiye gitmiyor bu durumun.
Ben bittim. Ben bittim.
Çıkın çıkın.
Ben de bittim, ben de bittim.
Ay Taner.
Harbiden dondum.
Taner. Lina çabuk çık. Çabuk çık anneciğim.
Oh.
Tamam sen niye geliyorsun?
Bir girebilir miyim ya?
Gir gir teyze gir.
Abo! Taner sen buna nasıl durdun?
Vallahi çok güçlüyüm
Ama sade Taner diyorsunuz
Taner.
ya.
da bu da çok soğuk. Buna bakın.
Bakayım.
Çok
Ya teyze bu da çok soğuk.
Oo! Oğlum seninki de çok soğuk ama Taner'inki bunun
Ama sana jest yaptım Efe.
Gerçekten.
üç katı fazlası.
Ya şu su bu arada 2 derece falan yani o kadar soğuk şu an.
Ne ikisi be? İki mi?
Eksi mi?
Şuraya bak ya kıpkırmızı
Oo.
Ne iki derecesi oğlum?
oldu bacağım.
Eksi 40.
Bak bak.
Gerçekten felaket soğuk.
Abi ne oldu böyle?
Seni tebrik ederim Taner.
Abi yani ne kadar ben kazansam
Hakikaten.
Tebrikleri beklerim.
da ben de tebrik ediyorum.
Aynen her ne kadar sen kazansan da.
Hak ettin Efe.
Teşekkür ederim.
Bence havuza atlayın. Çıkın oğlum çıkın. Havuzun suyu buradan çok daha sıcak.
Gerçekten havuza girelim ya.
Atla Taner atla. Dikkat dikkat.
Bir şey yapmaz değil mi?
Yapmaz yapmaz at.
Yok.
Sadece uyuşursun.
Yok yok bu su diğerine göre daha şey.
Yakıyor, yakıyor.
Abi
Yakıyor değil mi? Yakar şu an giremem diyor. Sen bir dene.
gerçekten yakıyor. Ayaklarım yanıyor. Bu ne?
Çünkü soğuktan çıktınız o yüzden.
Daha açılmadı, açılmadı.
Oturun bacaklarınızı yavaş yavaş sokun.
Yavaş yine şuraya basamıyorum. Vallahi donmuş ya. Gerçek diyorum donmuş.
Baba, baba ben sana girdikten sonra direkt havuza atladım.
Dur musluğun suyunu aç.
Birkaç saniye yakıyor sonra geçiyor.
Ha babam şu an
Musluğun suyu bu havuzun suyundan çok daha soğuk.
Biliyorum biliyorum.
daha iyi ya işte.
Evet evet daha iyi.
Daha soğuk Taner.
Tamam daha soğuk
Daha iyi, daha iyi.
Hem
olarak ısındırması
Sıcağa gir.
doğru.
lazım vücudu.
Bir anda sıcağa girince yanıyor doğru.
Benim ayaklarım da bembeyaz oldu ya. Bu aşırı soğuk abi bana geliyor.
İyi açılmış oldu biraz. Efe üst bacaklarınla alt bacaklarının rengini göstersene.
Oo, bu bile yakıyor ya.
Üst bacaklar bak bak bak.
Bembeyaz bacağımız.
Şort giymiş canım üst bacak. Ben beyaz altı da yanmış simsiyah. <laughs> Hadi gir artık.
Atla.
Bakalım çıkabilecek mi yandı mı? <laughs>
Abi sen de.
Ne yaptın? Soluksuz geliyor. Çıkmak için. Yandı çünkü.
Yandı ayaklarım yandı.
<laughs> Yandı ayaklarım yandı diyor.
Yanıyor şu
Efe korktu. Dal Efe.
Efe bence girme.
Vallahi yakıyor ya. Çok yakıyor ayakları.
Gir gir.
Yanmıyor mu Efe seninki?
Oo yakıyor abi yakmaz olur mu?
Aa, ellerim.
Parmak uçlarım yanıyor.
Evet arkadaşlar bir soğuk videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.